Herkese selamlar arkadaşlar. dört Şubat Cumartesi İddaa tahminleriyle Winners T V'de beraberiz. Cumartesi bülteninden sizler için seçtiğim maçları bu videoda sizlere yorumlayacağım ve aynı zamanda bu maçların içerisinde oluşturduğum bir cumartesi kuponumuzu da yine videonun içerisinde sizlere aktaracağım. Tabii ki bir skor sorumuz olacak. Günün öne çıkan maçlarından Sivasspor Beşiktaş karşılaşmasının skorunu sizlere soracağız ve sizler de hem bu maçla ilgili görüşlerinizi ve skor tahminlerinizi videonun yorumlar kısmına yazacaksınız. Skoru da doğru tahmin eden bir arkadaşımızı Şubat ayı boyunca katıl kupon odası grubumuzda misafir edeceğiz sevgili arkadaşlar. Tabii ki videolarımıza beğeni rica ediyoruz sizlerden. Bu videoda da gene bu ricamızı tekrarlayacağız. Bizi seven dostlarımız zaten beğeni bırakıyorlar. Diğer bizi izleyen diğer arkadaşlarımızdan da bu videoda bir beğeni bekleyelim. Ee, şöyle güzel bir beğeni gelirse, şöyle yüz elli beğeniyi görebilirsek cumartesi günü katıl kupon odasındaki günün İddaa kuponunu ve günün Avrupa kuponunu da ücretsiz Telegram grubumuzdan paylaşırız. Güzel bir şekilde o maçları burada e, anlatmadığımız maçlardan oluşturuyoruz. Orada da sizin için de bir ekstra kupon olur hafta sonu için. Hem Avrupa'dan oynayan arkadaşlarımız için ekstra bir kupon olur, hem de iddiadan oynayan arkadaşlarımız için bu şekilde sizlere de faydamız olmuş olur. En azından sizleri de bu şekilde bir beğeni bırakmaya e, teşvik etmiş oluruz diye düşünüyorum. Tabii ki kanalımıza abone olmadan izleyen dostlarımızdan da bir abone butonuna basmalarını rica edelim sevgili dostlar. Ne dedik? Kazanmak bizim işimiz dedik. Neden kazanmak bizim işimiz? Nasıl kazanıyoruz ve nasıl kazanabilirsiniz? Şimdi biraz bunlardan bahsedeceğim ve devamında da günün maçlarını değerlendireceğim. Ancak sizlere tavsiyem videonun bu kısmını atlamadan izlemeniz. Çünkü buralarda aslında gördükleriniz, benim anlattıklarımızın anlattıklarım sizler için aslında paylaşacağım kupondan çok daha değerli. Bunun farkına varırsanız bence sizlere de daha faydalı olur ve kendinizi de geliştirmiş olursunuz. Şimdi Şubat ayına başladık. Şubat ayına nasıl başladık? WhatsApp grubumuzda nasıl ilerliyoruz? WhatsApp grubumuzda doğru planlamalarla doğru bahisler alarak ilerlemeye çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. Ve grubumuza gelen üyeleri öncelikli olarak aslında oyunun oynama temellerini öğretmeyi ve anlatmaya çalışıyoruz. Onlara biraz daha otokontrol yaptırmayı, sabırlı oynamayı, doğru planlama yaptırmayı öğretmeye çalışıyoruz aslında. Geçtiğimiz Ocak ayını güzel bir seviyede bitirdik ve Şubat ayına da başladık. Haftalık ve aylık planlamalar yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da yaparken nasıl yapıyoruz? Her haftanın planını yapıyoruz. Bu plan doğrultusunda kuponlarımızı ve bahislerimizi alıp başarı yüzdemize göre belli bir kar marjı yakalıyoruz ve her haftanın sonunda da bu kar marjını kasalarınızdan çekmenizi zaten tavsiyelerde bulunuyoruz. Ve bu dört ayın içi, bir ayın içerisindeki dört haftayı bu şekilde ilerleyip ayın sonunda da toplam bir kar marjını çıkartmaya çalışıyoruz. Tabii ki gruplarımızda şunu yapmıyoruz. Bu kuponumuz bin misli, bu kuponumuz iki bin misli gibi genel önerilerde bulunmuyoruz. Çünkü ben bunu çok doğru ve gerçekçi bulmuyorum. Herkesin farklı kasaları var ve herkesin kendi beklentisi ve bütçesi farklı. Bu yüzden yani iki yüz üç yüz lira kupon alabilen birine iki bin lira kupon atmak e, çok gerçekçi olmak, sadece kendi reklamımı yapmış olurum. Bunu da doğru bulmadım belirtelim. O yüzden de şunu öneriyorum. Ortalama kasalar nedir ortalama kasalar?
İşte ana kuponunuzu kaç misli alabilirsiniz ortalama, bunun üzerinden değerlendirmeler yapıyorum. Mesela haftanın başında bir planlama yapıyoruz. Ben geçen hafta mesela dedim ki bu hafta beş tane ana kupon alacağız. Ayrıca haftanın üç günü canlı bahis yapacağız. Çünkü bunun da nedeni şuydu: haftalık bülteni inceliyorum ve diyorum ki bu hafta e, dedim ki çarşamba, cumartesi ve pazar günleri ana bültenler, diğer bültenlerse riskli bültenler. Buralarda ya bahis almayalım ya da alıyorsak da ufak misli, normalin en azından yüzde elli daha altında bahis alalım. Daha ana bültenlerimizde ise mislimizi biraz daha yükseltip bu şekilde bir dengeleme sağlarız. Bu da aynı zamanda kişinin, gruba gelen kişinin bir kasa yönetimine bir faydası olması açısından yaptığımız öneridir. Bu tarz değişimleri, bu tarz planlamaları yapmak e, sizlerin faydasına olur. Dedik ki çarşambayı ana bülten, hedef bülteni yaptık. Ne yaptık? Ana kupon attık. Onunla bir kazandık. E, onun dışında canlı bahise gireceğiz dedik. Peki canlıya nasıl giriyoruz? Şu şekilde yapmıyoruz arkadaşlar. Günde otuz tane kırk tane canlı asla ama asla atmıyoruz. Böyle bir şey asla yok. Hedefimiz haftada maksimum yirmi canlıyı görebilmek. Ama nasıl yirmi canlıyı görebilmek? Eğer zaten yüzde doksan, yüzde yüzlerle gidiyorsak yirmi tane canlıya gerek duymuyoruz. Mesela pazar günü beş tane canlı aldık. beşi de kazandı. beşte beş yaptık. Şimdi bir günde beşte beş yapıyorsak bunun devamını kesinlikle zorlamıyoruz. Zaten yeteri kadar kar yapmışızdır. Mesela pazar beşte beş yaptık. Pazar salı canlı almadık. Çarşamba günü dört tane canlı aldık grupta. dördü de geldi. dörtte dört yaptı. Şöyle ekranda da döndüreyim ben gelen canlıları. Siz bir taraftan bakın onlara. dörtte dört canlı yaptık. Yani dokuzda dokuz oldu canlımız şu anda grupta. Şimdi ne yapıyoruz? Perşembe ve cuma canlı almıyoruz. Yani kendimizi tutuyoruz, bekliyoruz, sabrediyoruz. Cumartesi ve pazar günü tekrardan canlıya gireceğiz. Diyelim ki yine dörtte dört, beşte beş yaptık. Zorlamayacağız, çıkacağız. Hafta sonu canlıdan karımızı yapmış olacağız. Aynı zamanda da ana kuponlarda da hedeflediğimiz kâra ulaşıp haftanın sonunda karlı bir şekilde günü tamamlamış olacağız. Tabii ki kupon odamızda da Şubat grubunu da kurduk, yeniledik kupon odamızı da. Orada da ilk günden ikide iki kupon yaptık. Orada da ne yapıyoruz? Günün İddaa kuponu ve günün Avrupa kuponu olarak iki tane kupon atıyoruz. Ekstradan da hafta sonları korner listeleri, korner kuponları gibi ekstra içerikler sunuyoruz ki oraya gelen üyelerimiz böyle kendine ufak ufak kuponlar alabilsinler diye. Özellikle geçen cumartesi ve pazar İddaa ana kuponlarımız ikide iki yapmıştı. Bu hafta da çarşamba günü Şubat ayının ilk İddaa ana kuponunda başarıya ulaştık. Güzel bir şekilde iki sıfır ikilik bir nesine oranından kazandık. Ayrıca Avrupa kuponumuz da kazandı orada. Oraya da yine bir altmış, bir yetmiş yedi seviyesinde bir kupon attık. Şöyle onu da getireyim, görmüş olursunuz. Hani nasıl yapıyoruz diye. Buraya bir buçuk üç kuponu da atıyoruz yeri geldiğinde. Yeri geldiğinde bu tarz kuponlar da paylaşıyoruz. Böylelikle hafta sonundan sonra bu çarşambayı da çok güzel bir şekilde başladık. Tabii ki daha detaylı bilgi almak istiyorsanız Grup fiyatını, e, grupla ilgili sorularını sormak istiyorsanız da videonun yorumlar kısmında bulunan WhatsApp iletişim linkine tıklayıp bana ulaşabilirsiniz. Oradan grupla ilgili detayları öğrenebilirsiniz. Hafta sonu orada cumartesi ve pazar ana kuponlarımız olacak WhatsApp'ta. Yine cumartesi ve pazar canlı bahislerimiz olacak. Güzel bir bülten var. Bence hafta sonuna gelin. Pişman olmazsınız. Yani geçen hafta sonu grubumuzda olan birisinin ben pişman olduğunu düşünmüyorum. Gayet güzel bir haftada yapacağı karı iki günde yaptı çıktı. Çarşamba günü de keza öyle güzel karlı geçti. Şimdi hedefimiz cumartesi ve pazar bültenleri. Grubumuza katılın. Zaten aylık ücretinizi çok daha fazlasını hafta sonu kazanıp zaten çıkmış olursunuz arkadaşlar. En azından kendinizi de geliştirmiş olursunuz burada. Çünkü bu oyunda maalesef bu oyunu bilmek yeterli olmuyor para kazanmak için. Bu oyunun nasıl oynanacağını bilmeniz gerekiyor. Yani iyi tahmincilik, iyi bahisçilik, iyi kupon yapmak yeterli değil. Kasanızı nasıl yönetirsiniz, nasıl planlama yaparsanız bunlarla ilgili de kendinizi de geliştirmiş olursunuz. Zaten WhatsApp'a girdiğinizde kupon odası grubuna da otomatik olarak sizi ekliyoruz. Günün ekstra içeriklerini, günün İddaa kuponunu, günün Avrupa kuponunu da yine oradan görebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Videonun yorumlar kısmında bulunan WhatsApp iletişim linkinden bana ulaşabilir. Grupla ilgili daha detaylı bilgiler de alabilirsiniz. Ayrıca söylediğim gibi gene güzel bülten var cumartesi günü. Kupon odası grubumuzda günün İddaa kuponu ve Avrupa kuponunu da yapacağız. Ve videoyu şöyle güzel bir beğeni bırakırsanız bunları ücretsiz Telegram'da da atarız. Gene oradan da değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Böyle bir e, jest yapabilirim. Peki cumartesi bülteninde neler aldık buraya? Türkiye Ligi'ni ve İngiltere Premier Ligi'ni buraya ayırdım. Diğer ligleri de gruplarımızda değerlendireceğiz. Toplam altı maç seçtim. İkisi Türkiye Ligi, dördü de İngiltere Premier Ligi. Buradan bir tane de kuponum olacak. E, sırayla şimdi maçlarımı anlatacağım. Sizler e, dilerseniz size önerdiğim kupon alırsınız. Dilerseniz kendinize farklı bir kupon oluşturursunuz. Önerdiğim maçları açıp bir incelerseniz hangi maçımız aklınıza daha çok yatıyorsa o, o şekilde bir değerlendirmeye gidebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şöyle Ankara Gücü Fatih Karagümrük maçıyla o zaman açılışımızı yapalım. Ee, özellikle Karabük son haftalarda benim e, favori takımlarımdan birisi diyebilirim. Bunun için de tabii ki çok güzel bir seri yakaladılar. Karşılıklı gol var. Üstler seri şekilde gidiyorlar. Ee, Beşiktaş karşısında en son bir bir berabere kaldılar ki ben o maçın tamamını seyrettim. Karagümrük net bir şekilde Beşiktaş'tan çok daha iyi oynadı. İlk yarıda da gol bulabilirdi. Özellikle Colin Kazım çok yetersizdi. İkinci yarı Diagne girdi. Diagne ilk on birde başlarsa özellikle Baroni'yi de çok beğendim. İkisi beraber kesinlikle bu Karagümrük'ü taşır diye düşünüyorum ben. Ama dediğim gibi özellikle Baroni çok güzel oynuyor. Öte yandan Ankara Gücü de iniş çıkışlı performansı var. Bir maç kazanıyor, sonra kaybediyor. Tekrar kazanıyor, sonra tekrar kaybediyor. Son dört maçları bunu yaşadı. İniş çıkışlı bir takımı var. E, performansı var. Taraf açısından çok fazla güven vermiyor. Karabük biraz daha formda burada. E, Karabük diyorum. Karagümrük biraz daha formda. Burada bir Karagümrük golünü izlememiz çok muhtemel duruyor. Ama tabii ki Karagümrük'ün de savunmada çok kötü olduğunu göz ardı etmemek lazım. Şöyle bir bakıyorum da son yedi deplasmanı Karagümrük'ün tamamı K G var ve üst hatta altı tanesi üç buçuk üst olmuş. Bu e, Bu maçta da on sekiz tane gol yemiş. Yani bu kadar kötü bir son. Ankaragücü de kendi evinde skor üretiyor bu sezon. Onu görüyoruz. Fenerbahçe ve Antep'e karşı üretememişler. Ee, onun dışında son dokuz maçın yedisinde kendi evinde skor üretmeyi başarmışlar. Ee, böyle bir takım bence burada da Karagümrük'e karşı da gol bulur düşüncesindeyim. Karşılıklı gol var bahisi burada bana göre öne çıkıyor. Oranı da fena değil. Gayet güzel. Kupona da koyarız. Nesine de bir kırkın üzerinde bir oranı var. Bu şekilde bu maçı değerlendirmeye alabiliriz. İkinci maçımız Everton Arsenal Premier Lig'de. Arsenal ben sezon başından beri takip ediyorum. Artık ha düştü şu forma, ha düşecek, takılacak derken bir türlü takılmıyor. E, Müthiş bir gidişatları var. Gerçekten saygı duyuyorum. Son sekiz maç yedi kez kazanıp sadece Newcastle çelme takabildi ki ya o maçı da tamamını seyrettim. Müthiş bir maçtı. Yani böyle Arsenal kazanmak için gerçekten her şeyi yaptı ama Newcastle'ın çok sağlam bir savunması var ve e, gol yemeden maçı tamamlamayı başarmıştı Newcastle. Öte yandan da Everton'da biraz da durumlar karışık tabii ki. E, onlar da kazanamıyorlar. Son şöyle bir baktığımda yedi maçında sadece bir beraberlik almayı başarmışlar. O da enteresandır ki Manchester City deplasmanında berabere kalmışlar. Böyle bir enteresan bir durum. Bu formuyla Arsenal'e kafa tutmaları sanki biraz zor görünüyor. Burada Arsenal'a güvenilebilir diye düşündüm ve deplasman bir buçuk üst tercihine gittim ve bunu aynı zamanda cumartesi kuponuma da yazdım sevgili arkadaşlar. Burada dediğim gibi Arsenal'ın bu güzel formuna güvenmek durumundayız. Everton'ın da mevcut formsuzluğu açıkçası biraz daha cazip hale getirdi e, bu maçı benim için. Devam edelim. Türkiye'den Sivasspor Beşiktaş karşılaşmasına geçelim. Burada da biraz önce Karagümrük'ü anlatırken Beşiktaş'tan bahsettim. Son maç iyi oynamayarak bir birlik bir beraber, beraberlik aldı Karagümrük karşısında ve beş maçlık galibiyet serileri sona erdi. Tekrar bir yeni bir seri yapmak isteyecekler ama karşısında da son maç Alanya deplasmanında üç sıfırlık bir galibiyetle çıkan Sivas var. Sivas'ta aslında biraz önce anlattığım Ankaragücü gibi iniş çıkış, bir kazanıyor bir kaybediyor, bir kazanıyor bir kaybediyor, bir türlü istikrar yakalayamıyor ama bu süreç içerisinde sürekli skor üretmeyi başarıyor gerçekten de. Sivas özellikle sezonun ilk yarısına göre hücumda bir tık daha iyi bir görüntü ortaya koyuyor. Beşiktaş'ın da savunmada sıkıntı yaşadığını son Karagümrük maçında da zaten net gördük ki bir önceki Alanya maçında da problemleri yaşamış. Mert Günok'un başarılı performansıyla kalesini gole kapatmıştı ama Karagümrük karşısında bu kadar şans olamadılar. Ben burada Sivas'ın gol atmasını bekliyorum. Beşiktaş'ın da en azından büyük takım refleksi verip burada karşılık verip bu maçın da yine Karagümrük maçında olduğu gibi bir karşılıklı gollere gitmesini bekliyorum. Bu maçın oranı çok daha cazip. Avrupa'da bir altmışların üzerinde bir oranı var. Bu güzel ve cazip orandan bence bu maç denenir. Burada ayrıca taraf açısından da Beşiktaş'ın işinin kolay olmadığını düşünüyorum. Bunu da eklemiş olayım. Sivasspor biraz toparlandı. İstikrarsız görüntüsü var ama burada Beşiktaş'a kendi evlerinde çelme takabilirler diye düşünüyorum.
Aston Villa Leicester City ile Premier Lig'de devam ediyoruz. Premier Lig'de Aston Villa özellikle Emery ile beraber güzel bir çıkış yakaladılar ki son yedi maçlarında sadece Liverpool'a yenilip toplam beş galibiyete imza attılar. Son maçlarında Southampton deplasmanında bir sıfır kazandılar. Leicester'da tam aksine kötü bir gidişatı var. Son dört maç, beş maçın dördünü kaybettiler. Brighton'la en son iki ikilik bir beraberlikleri var. Ama burada Aston Villa karşısında da artık bir refleks vermeleri gerekiyor ki şu an ligin e, alt sıralarındalar ve bir, bir şekilde çıkış yakalamaları gerekiyor. Aston Villa burada her ne kadar favori durumda olsa da e, oranlara da baktığımızda biraz galibiyet oranı bir tık yüksek gelmiş burada. Çünkü Leicester'ın da bir tepki verebileceğini belki de e, bu oranları açanlar düşünüyor ki ben de aynı görüşteyim. Bu yüzden de burada bir taraflara gollere gitmektense e, sanki bir kornere gitmek mantıklı geldi. Bir korner maçı gibi görünüyor burada. Bu yüzden de sekiz buçuk üst korner tercihini yaptım ben. Bu maçta sizlere de bu şekilde günün korner maçı olarak da önermek istiyorum. Brentford Southampton maçı ile devam edelim. Premier Lig'deyiz yine. Gene benzer bir durum var. Brentford gayet formda, gayet güzel gidiyor. Southampton'da tam aksine kötü gidiyor ama Southampton'da ligin sonunda <clears throat> ve artık onların da bir çıkışa, bir tepkiye ihtiyaçları var. Burada biraz zorlayabileceklerini düşünüyorum ben Brentford'u ve e, açıkçası <clears throat> gene kornere gidebilecek bir maç olarak gördüm. Brentford'da iç sahada baskılı oynayan bir takım. Özellikle Southampton biraz savunmada sıkı durabilir. Brentford'dan erken bir gol gelmezse gene bu maçta biraz korner izleriz düşüncesindeyim. sekiz buçuk üst olarak bu maçı da yine e, korner tercihi olarak yaptım ve sizlere de öneriyorum. Ve Brighton Bournemouth karşılaşması, bu da aynı zamanda videomuzun son maçı olacak. Kuponumuzun da ikinci maçı olacak sevgili arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Bournemouth gerçekten de kötü bir gidişat var. Brighton'da e, çok daha form grafiği olarak iyi bir durumda. Üst sıraları zorluyor. E, burada özellikle kendi evinde de etkili bir takım Brighton ve Bournemouth karşısında da ben şansını biraz yüksek görüyorum. Kazanmaya yakın görüyorum. Burada özellikle ev sahibi takımın ilk yarıda baskılı bir başlangıç yapabileceğini düşündüğümden bir Brighton golü beklememiz bence gayet güzel bir seçim olur. İlk yarı ev sahibi sıfır buçuk üst tercihine gittim. Yani ilk yarı Brighton'ın bir golünü aldım burada. Bunu da Arsenal maçıyla beraber kombin olarak kuponuma koyduğumda Avrupa'da iki nokta otuz beşlik bir oran yaptı. Gol vardan oynuyoruz biliyorsunuz. Orada güzel bir oran yaptı iki nokta otuz beşten. Bunu bu şekilde aldım. Nesine de bir doksan oran çıkıyor arkadaşlar. İddaa nokta com'da bir tık daha yüksektir oranı. Burada bir Brighton galibiyeti, Brighton'ın ilk yarı golünü beklemek gayet güzel. E, formda bir ekip Brighton ve Bournemouth'u da ben açıkçası mağlup etmesini de bekliyorum. Değerli dostlar. Bu şekilde toplamda altı tane maç paylaştık sevgili arkadaşlar. Sizlere bir tane de kuponumuz var. Ee, tabii ki daha fazla kuponlarımız ve içeriklerimiz gruplarımızda oluyor. Gruplarımızla ilgili bilgi almak için de yine videonun yorumlar kısmında bulunan WhatsApp iletişim linkinden bizlere ulaşıp gruplarla ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz. Burada paylaşmadığımız maçları gruplarımızda paylaşacağız. Ayrıca hafta sonu WhatsApp grubumuzda canlı bahislerimiz de olacak. Sizler de aramıza katılıp hem bizlere destek olmuş olursunuz hem de bu ekstra içeriklerimizden faydalanmış olursunuz ve kendinize de bir şeyler katmış olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Videomuza beğeni yapmayı unutmayalım. Güzel bir beğeni gelirse katıl kupon odası kuponlarımız cumartesi günü ücretsiz Telegram'da olacak. Gene videonun yorumlar kısmına Sivasspor Beşiktaş maçının da skorunu yazmayı unutmayın. Doğru bilen bir arkadaşımızı da katıl kupon odası grubumuzda Şubat ayının sonuna kadar misafir edeceğiz. Şubat'ta güzel başladık. İnşallah bu hafta sonunda hem YouTube'da hem gruplarımızda güzel işler yapacağız sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.